Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için inanılmaz lezzetli, maliyetli, çok güzel bir tarifle geldim arkadaşlar. Yine bir iftar menüsü, hem de böyle şık duruyor gerçekten sunumuyla. Sizleri bekletmeden yapım aşamasına geçiyorum. İhtiyacım olan iki parça tavuk göğsüm var arkadaşlar. 4-5 adet patates, 4 adet de sivri biberim var. 2 kapya, 2 sivri biber. Şöyle hemen ilk önce patateslerimi fırın kabının içerisine alacağım arkadaşlar. O yüzden birazcık tuz ve sıvı yağla temizleyip dilimlemiş olduğum patateslerimi karıştırıyorum. Ardından bir borcamın içerisine koyuyorum arkadaşlar. Borcamın zemin katına da kullanabilirsiniz ama böyle görüntü güzel olsun diye ben kenarlara dizdim. Ve artık tavuk soteyle kalan sebzeleri de güzelce baharatlıyorum arkadaşlar. Biber, kapya biber ve tavuk sotem var arkadaşlar. Kimyon, köri, karabiber, pul biber, tuz ve birazcık da sıvı yağ kullandım. Dilediğiniz baharatı da ekleyebilirsiniz bu arada. Bunları güzelce harmanlayacağım arkadaşlar. Bir eldiven yardımıyla bütün hepsine baharatların iyice geçtiğinden emin olana kadar güzelce karıştırdım. Ve artık kürdanlara takma zamanı. Geniş kürdan da kullanabilirsiniz. Benim gibi ince kürdan da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tuz atmayı unutmuştum, onu da koydum. Şöyle şekilde görmüş olduğunuz gibi ince kürdanlara koydum. Çünkü geniş kürdanlarda biberler kırılıyordu. O yüzden koymadım ona. Bir tavuk göğsü, bir kapya biber, bir sivri biber olabilecek şekilde bütün hepsine aynı işlemi yapıyorum ve artık fırına gönderiyorum. Dilerseniz fanlı ayarda, dilerseniz fansız ayarda. Ben 200 derecede alt üst ayarda pişirdim. Bu arada videomun da artık sonuna geliyorum arkadaşlar. Ben yemeğimin yanına pilav yaptım. Çok lezzetli oldu. Sizler videomun bu kısmını izleyip like atıp abone olmayı unutmayınız. Varsa sorularınız bana yorumlar kısmına yazın. Size dönüş yapıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.